Yepyeni bir haftadan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu hafta gökyüzü gerçekten oldukça önemli etkiler e, barındırıyor. Çok önemli e, değişiklikler var. Güneş burcu değiştirecek, Mars burcu değiştirecek. İşte e, Jüpiter ile Neptün arasında önemli bir kare açı deneyimleyeceğiz bu hafta. O böyle ciddi anlamda hayal kırıklığı yaratabilir, bazı belirsizlikler netleşebilir. Aslında gözümüzde çok daha farklı noktaya koyduğumuz şeylerin gerçekte göründüğü gibi olmadığını fark edebiliriz. Aldanmalar, dolandırılmalar gibi durumlar yaşayabiliriz. Bunlara karşı dikkatli olmamız gereken bir haftadayız. Güneş ile Satürn arasında yine bir kare açı oluşacak. Bu yine bize e, sorumluluklarımızı oldukça e, hatırlatacaktır. Ama aynı zamanda işte bu yengeç sezonunda duygusal derinliğimiz artarken artık Mars'ın Başak'a geçişiyle de biraz daha belki hayatımıza çeki düzen vermek için fırsatlar oluşturacak. Belki bu almamız gereken sorumlulukları doğru yönde alırsak e, yepyeni kararlar, biraz da kadersel etkiler barındıran e, yüzleşmeler yaşayabiliriz. Hadi şimdi gelin gün gün bakalım neler olacak bu hafta. İlk hafta, haftanın ilk etkileşimi Güneş ile Şiron arasında oldukça keyifli bir açıyla başlıyoruz. Biraz böyle şifalı bir başlangıç yapıyoruz haftaya diyebiliriz. Güneş Koç, Koç burcundaki Şiron'la e, İkizler'deki Güneş'in arasında güzel bir sekstil açı oluşacak. E, ve bu açı sayesinde aslına bakarsanız hem kendimizi hem başkalarını sözcüklerle şifalandırma şansına erişeceğiz hepimiz. Belki uzmanlığımızı konuşarak, anlatarak, bildiklerimizi paylaşarak bazı insanlara yardımcı oluyor olacağız. E, bu anlamda keyifli ve verimli bir açı olarak kullanılabilir. Çarşamba günü ise hemen arkasından Mars, Mars Başak'a geçtiğinde e, aslına bakarsanız biraz o Aslan'daki daha cesur ve dışa vurumcu enerjiyi biraz daha e, eylemlerden pratik fayda sağlamaya e, dönüştürüyor olacağız hepimiz. Biraz daha detaylara dikkat vereceğiz. Daha planlı, programlı, işte günlük rutinlerimizde çok daha düzenli olmaya çalışacağız. Belki işte diyet gibi, sağlıkla ilgili bazı günlük rutinlerimizi, beslenme alışkanlığımızı değiştirmek gibi aksiyonlara geçebiliriz Mars Başak'a geçtiğinde. Bu anlamda çok destekleyici bir etki olacaktır. Ama aynı zamanda her zaman olduğu gibi bir burcun gölge yanını dikkate almamız gerekiyor. Bu gezegen geçişlerinde Mars da Başak'a geçtiğinde çok daha bizi eleştirel bir tutum takınmaya itebilir. Çok daha bazı konulara takıntılı hale gelebiliriz. İşte detaylarda boğulma gibi, mükemmeliyetçilik gibi. Biraz bu gölge yönlerine de dikkat etmemiz gerekecektir Mars Başak seyri boyunca. E, sonrasında Jüpiter ile Neptün arasında önemli kare açı oluşacak Perşembe günü arkadaşlar. Bu biraz daha karmaşık bir etkileşim açıkçası. Çünkü burada hem inançlarımız, ideallerimiz hem de beklentilerimizle ilgili bazı netleşmelerle karşılaşabiliriz ve bu netleşmeler hayal kırıklığı yaratabilir. Aldanmalar, dolandırılmalar, e, beklentilerimizin boşa çıktığı durumlarla karşılaşabiliriz. Jüpiteryen konularda, yani özellikle işte yurt dışı gibi, eğitim gibi, belki e, işte akademik kariyer gibi, genel olarak belki de hayatımızı büyütmekle ilgili tüm planlarımızla alakalı gerçekler, gerçeklerle yüzleşebiliriz. Bazı belirsizlikler ortadan kalkabilir ama burada birazcık e, bizi böyle üzen durumlarda yaşanma olasılığı vardır. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Sonrasında cumartesi günü Merkür ile Kuzey Ay düğümü arasında güzel bir üçgen açı, Güney Ay düğümü arasında da bir sekstil açı oluşacak. Yani Merkür'ün ay düğümleriyle olumlu açılarını yaşıyor olacağız. Bu da bizi aslında artık belki de söylenmesi gereken şeylerin söylendiği ya da duyulması gereken şeylerin duyulduğu bir zamanı getirebilir. Biraz böyle geçmişten gelen yarım kalmış konular tekrar gün yüzüne çıkabilir. Eskiden kalan bazı meseleler tekrar gündeme taşınabilir. Ama bu konuşmalar, emin olun, ileriye dönük olarak bizlere farkındalık sağlayacak konuşmalar olacaktır. O yüzden e, olumlu sonuçları e, olacaktır uzun vadede diyebiliriz. Sonrasında cumartesi günü Güneş artık Yengeç Burcu'na geçecek. İkizler Burcu'ndaki o entelektüel yolculuğunu tamamlayıp hepimizi biraz daha e, artık ailemizle ilgili, evimizle ilgili, yuvamızla ilgili odağımızın arttığı bir döneme taşıyacak. Zaten Merkür de Yengeç'te olduğu için bir süredir zihnimiz, kararlarımız, düşüncelerimiz çok daha duygusal ve derin temalar üzerine devam ediyor. Belki artık evlenmek, taşınmak, işte yuva kurmak, ailemizi büyütmek ya da kendimize ait hissettiğimiz yerlerle daha derin bağlar kurmak için bu sezonu değerlendirebiliriz. Pazar günü ise e, Güneş'in Satürn'le karesi olacak ama aynı gün içerisinde Mars'ın da Jüpiter ile bir sekstil açısı gerçekleşecek arkadaşlar ve bu e, işte Güneş Yengeç'e geçtikten sonra yapacağı ilk etkileşim olacak Satürn ile. E, belki biraz böyle hissettiğimiz o sorumluluk alma çizgisini artık çok daha netleştireceğimiz bir zaman olabilir. Çünkü bir süredir Satürn Koç'a geçtiğinden beri yaptığı kare açılarla bunu zaten bize hissettiriyor. Biraz gerçeklerle hayaller arasında, beklentileriyle sorumluluklar arasında bir denge kurmamız gerektiğini, elimizi biraz taşın altına koymamız gerektiğini hatırlatıyor. Ve burada da aslında neyi neden istediğimize dair bir farkındalıkla bir tercih yapmak için oldukça güçlü bir destek. Ama tabii ki burada Satürn'den bahsediyoruz. Satürn, eğer biz o sorumlulukları almazsak, biz o sorumlulukları alana kadar bize öğrenmemiz gereken her şeyi öğretmek için orada, unutmayın. O yüzden Bunu ne kadar erken farkına var, varırsak o zaman o kadar büyük destek olacaktır bize. Aynı günde bu Mars ve Jüpiter arasındaki sekstil açıda, işte şimdi Mars Başak'a geçtiği için çok daha analitik ve planlı bir enerjiyle çalışacağı için belki Jüpiteryen planlarımızı büyütmek ve genişletmek için gerekli olan o motivasyonu e, bize sağlıyor olabilir. Gerçekten her ne konuda kendinizi büyütmek, genişletmek istiyorsanız çok daha planlı, programlı, düzenli bir şekilde bunu yapabileceğiniz olumlu bir açıdır bu arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani haftanın geneline baktığımızda şifalanmak için, plan yapmak için, aynı zamanda duygusal olarak derinleşmek ve bu derinleşmenin sonucunda da aslında almamız gereken sorumlulukları almak için gökyüzü bizi oldukça dürtüyor olacak. Biraz bu ideallerimizle gerçekler arasında bir denge kurmak, bazen aşırılıklardan biraz kaçınmak, eleştirileri yapıcı yönde kullanmak fayda sağlayacaktır bütün hafta boyunca. Şimdi gelin bu haftalık etkilerinin burçlar bazında yansımalarına bakalım. Her zaman olduğu gibi Koç burçlarıyla başlıyorum. Sevgili koçlar, bu hafta ana gündeminiz yine ev, aile, yuva konuları olacak. Özellikle Güneş'in Yengeç burcuna geçişiyle beraber bu konulara ilişkin aldığınız belki kararları artık daha fazla aksiyona dökebilirsiniz. Merkür'ün ay düğümleriyle yapacağı olumlu açıda biraz geçmişten gelen konularda masaya yatıyor olabilir. Özellikle aile büyüklerinizle yapacağınız konuşmalar, evinizle ilgili alacağınız kararlar ya da e, çocukluk izlerinize dair bazı geçmişten gelen konularla ilgili farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bu hafta Mars'ın Başak Burcu'na geçişi günlük rutinlerinizde tekrar bir düzen kurma ihtiyacı, işte biraz belki sağlıkla ilgili birazcık koşuşturma, iş ortamında çok daha aslında e, iş yükünüzü arttıracak bazı detaylı işler getirebilir size. Hafta sonu yaşayacağımız etkileşimlerde ise e, kendi kişisel hedeflerinizle ailevi sorumluluklar arasında bir tercih yapma ihtiyacı e, gerekebilir. E, özellikle ev ve günlük rutinler arasında aslında isterseniz çok şey başarabileceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Yani sizi ev ve iş ortamındaki e, günlük koşturmacalar zorluyorsa aslında burada gerçekten doğru plan yaptığınızda olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz diyebiliriz. Sevgili boğalar, sizler için bu hafta biraz zihinsel hareketliliğin, çevreyle kurduğunuz iletişimin yoğun olduğu bir hafta gibi görünüyor. Özellikle Güneş ve Merkür'ün yengeç sezonunda olması, kardeşler, yakın çevreniz ya da eğitimle ilgili konularda bazı başlangıçlar yapabileceğinizi, istediğiniz konularla ilgili adım atabileceğinizi vurguluyor. Burada da yine böyle kadersel bazı konuşmalar, belki geçmişten gelen bazı gündemler tekrar e, bu hafta ortaya çıkabilir. Bilinçaltınızda yatan belki de güvenlik ihtiyacına ilişkin korkularınız tetiklenebilir ama bu sizin gerçekten bunları iyileştirmeniz için aslında gökyüzünün size verdiği bir uyarı olacaktır. Bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Mars Başak Burcu'na geçtiğinde de zaten aşk hayatınız, flört hayatınız, belki hobileriniz, yaratıcılığınızla ilgili konularda enerjiniz artıyor olacak. Tabii ki bunu daha verimli kullanmak için bedensel sağlığınıza yönelik yeni alışkanlıklar edinmek şeklinde de bu açıyı, bu geçişi kullanabilirsiniz diyorum. Ve sevgili İkizler Burcu'na geçiyorum. Sevgili İkizler, hafta başında özellikle arkadaş gruplarınızın içinde böyle bir e, söylediklerinizin etki yaratması olası olabilir ya da uzman olduğunuz konularda e, işte kalabalıklara hitap edebilirsiniz, oralarda konuşmalar, sunumlar yapabilirsiniz. Biraz böyle düşüncelerine danışılan kişi siz olabilirsiniz bu hafta. E, Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle de ev, aile gibi, e, yuva gibi temalarda biraz daha planlı bir yaklaşım, biraz daha titiz bir yaklaşım benimsiyor olacaksınızdır. Belki evinizle ilgili bir değişiklik yapabilirsiniz, belki taşınabilirsiniz önümüzdeki dönemde. E, yengeç sezonunun yoğunluğunu hissedeceğimiz günlerde ise hem değer verdiğiniz konular hem de parasal meselelerle ilgili kararlar, gündemler söz konusu olabilir. E, odağınız biraz daha değerlerle ilgili temalar olabilir. Burada zaten Jüpiter'in Neptün'le yapacağı karede sizi değerlerinizle ilgili, maddi manevi değerlerinizle ilgili bir tercih yapmaya itiyor olabilir. Ama burada önemli olan gerçekçi olmak ve net olmak açıkçası. Mars'ın Jüpiter'le yapacağı olumlu etkileşimde de kazanç planlarınızı biraz daha belki düzenli hale getirmek, uzun vadede gelirlerinizi arttırmak için destekleyici olacak gibi görünüyor sevgili e, ikizler. Sevgili yengeçlerden bahsedecek olursak bu hafta biraz sizin için yoğun ve dönüştürücü bir süreç başlayacak gibi görünüyor. Ee, Güneşin Şiron'la yapacağı etkileşimde kariyerinize ilişkin biraz e, uzlaştırıcı bir adım atma olasılığınız olabilir. E, Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle de zaten zihinsel faaliyetleriniz ve yakın çevrenizle olan iletişiminiz oldukça artacaktır. Pratik işler, işte bazı konularda planlamalar, belki kısa yolculuklar, belki eğitim almak ya da eğitim vermek gibi gündemleriniz söz konusu olabilir. Burada biraz aşırı detayda boğulmaktan ve eleştirel olmaktan kaçınmanız size fayda sağlayacaktır. Bu Jüpiter-Neptün karesi biraz sizi e, yönsüz hissettirebilir bu hafta. Gelecekle ilgili olan hedefleriniz açısından biraz ne yapacağınızı bilemez bir durumda hissedebilirsiniz. Ama emin olun, e, sizin sezonunuz başladığı için, artık Güneş de yengece geçeceği için kimliğiniz, dışarıdaki imajınız, hayata bakış açınız, motivasyonlarınız yeniden şekillenebilir. Burada bir süredir aslında kafanızda kurduklarınızı artık aksiyona dökme zamanı sizin için gelmiş olabilir.
Özellikle mesleki sorumluluklar anlamında ailevi konularda da bir denge sağlarsanız günün sonunda kendinizle ilgili önemli adımlar atmak için güzel bir sürece giriyor olacaksınız diyerek sevgili aslanlara geçiyorum. Sevgili aslanlar, bu hafta oldukça böyle ruhsal denge, işte biraz içe dönüş, belki biraz inzivaya çekiliş enerjisiyle geçiriyor olabilirsiniz. Güneşin Şiron ile yapacağı olumlu açı sizi özellikle fikirlerinizi ve vizyonunuzu başkalarıyla paylaşmak konusunda cesaretlendirebilir. Bu sizi iyileştirecek kadar başkalarını da iyileştirecek bir etkileşim olacaktır, emin olun. Burada Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle hem maddi konularda hem de kendi yaratıcılığınız ve üretkenliğinizde bir artış yaşamanız, bu üretkenliğinizi daha planlı ve verimli bir şekilde yaşamanız mümkün olabilir. Tabii ki burada yine gelir kaynaklarınızı gözden geçirmek, belki bütçenizi yeniden yapılandırmak gibi bir süreç de mümkün olacaktır. Özellikle Jüpiter-Neptün karesi sizin belki idealleriniz ve hayallerinizle ilgili, belki bazı spiritüel beklentilerinizle ilgili bir em, hayal kırıklığına itebilir. Belki aslında sizin gözünüzde çok daha büyüttüğünüz şeylerin gerçekte göründüğü gibi olmadığını fark ettirebilir. Ama bu, emin olun, sizin uzun vadede aslında ihtiyacınız olan gerçekle yüzleşmenizi sağlayacaktır. E, yengeç sezonunda ise siz biraz daha bu belki yaşadığınız farkındalıkla biraz içe döneceksiniz gibi görünüyor. Bu dönemde de sezgilerinize aslında güvenmek, yani uzun vadede kendi iç sesinizi dinlemeniz size fayda sağlayacağı, belki de biraz aslında bilinç altınızda, bilinç dışı konularda çalışmalar yapabileceğiniz bir süreç geçirecek gibi görünüyorsunuz. Güzel değerlendirmenizi e, tavsiye ediyorum. E, ve Başak Burçlarına geçiyorum. Başak Burçları için tabii ki Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle e, kişisel olarak bir yenilenme süreci, belki sosyal çevrede daha görünür olma süreci söz konusu olabilir. E, motivasyonunuz tazelenecek bence. E, daha çok harekete geçmek, işte belki hayatınızı baştan düzene koymak gibi e, aslında kendi hayatınıza biraz yatırım yapacağınız bir süreç. Spor olur, sağlık olur, diyet olur, düzenli rutin oluşturmak olur herhangi bir konuda. Burada tabii ki yine mükemmeliyetçilikten uzak durmak çok önemli olacaktır. Çünkü bu enerji biraz sizi yıpratabilir günün sonunda. Özellikle Jüpiter'in Neptün ile kuracağı kare açı sonrasında da gelecek planlarınıza dair belki bir hayal kırıklığı yaşama olasılığınız olabilir. Özellikle bu idealleri, gelecek planlarınızı paylaştığınız ortak kişiler varsa bunlarla aslında belki de doğru sınırlar koymanız, bu sınırlarınızı netleştirmeniz bu anlamda size fayda sağlayacaktır. Çünkü yengeç artık, e, Güneş artık yengeçe geçtiğinde de e, sosyal bağlarınızın daha çok artacağı, belki e, bu, bu yönde daha fazla e, konuşma ve gündemin olacağı bir süreç başlayacak sizin için. Bu hafta biraz kendinizi e, bu hayal kırıklığından uzaklaştırarak aslında toparlamak, ilişkilerinizi daha bilinçli bir düzene oturtmak ve sonrasında da kendinize odaklanmak için kullanmanız gereken bir hafta gibi duruyor sevgili Başaklar diyerek sevgili terazilere geçiyorum. Sevgili teraziler için ise kariyer, e, uzun vadeli hedefler ve ilişkilerin ön planda olduğu bir hafta olacaktır bu hafta. E, sizin de Güneş Şiron e, sekstilinde fikirlerinize, bilgilerinize, eğitimle ilgili kazanımlarınız sayesinde belki başvurulabilir. Burada bazılarına ilham kaynağı olabilirsiniz. İkili ilişkilerde şifalandırıcı bir rol üstlenebilirsiniz gibi duruyor. Şimdi Mars'ın on ikinci evinize geçmesiyle birlikte biraz böyle e, içe dönük bir e, enerjiniz olacaktır. Belki daha çok içsel temizlik, işte psikolojik farkındalık, belki meditasyon gibi, işte bilinçaltı konuları üzerine çalışmak gibi. Ama sizin aslında dinlenmeniz, biraz yavaşlamanız gereken bir süreç olduğunun altını çiziyor şu anda gökyüzü. E, yengeç sezonuyla beraber de kariyer ve toplum önündeki duruşunuzla ilgili e, gündemleriniz daha çok olacaktır. Burada da duygusal kararlar alabilirsiniz. E, hem iş hayatınızda ailevi ve içsel hassasiyetlerinizi gözeterek yönünüzü değiştirebilirsiniz. Ee, geçmişten gelen bazı yarım kalan iş görüşmeleri, fırsatlar söz konusu olabilir. Bunları değerlendirmeniz size fayda sağlayabilir. Ama genel olarak iş ve özel hayatınızdaki dengenizi hem kendi iç dünyanıza dönüp bazı gerçeklerle yüzleşip hem de dışarıda toplum önünde çok daha sağlam bir duruş sergilemeniz için yapmanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Sevgili akrepler, bu hafta özellikle yurt dışı, eğitim, hukuki konular ve uzun vadeli hedeflerle ilgili gelişmeler ön plana çıkıyor sizler için. Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle sosyal çevredeki etkileşimleriniz hızlanacaktır. Yeni projelere başlayabilirsiniz. Belki ekip çalışmaları e, yürütebilirsiniz. Daha hedef odaklı, daha organize e, olduğunuz bir süreç başlayacaktır. E, yengeç sezonuyla birlikte de hayatın daha derin, felsefi ve ruhsal yönlerine odaklanacağınız bir dönem gerçekleşecek. Sizin için belki uzaklarla bağlantılı yeni haberler, yeni kararlar söz konusu olabilir. E, hafta sonunda gerçekleşecek olan Güneş-Satürn karesi e, açıkçası e, kariyer ve iş hayatınızda sizin sorumluluklarınızı arttıracak gibi duruyor ama burada bazı engellerle karşılaşma olasılığınız da söz konusu. Aynı gün gerçekleşecek Mars ve Jüpiter arasındaki destekleyici açıda belki bu zorlukları aşmak için biraz sosyal çevrenizden destek almanız gerektiğini size hatırlatıyor olacaktır. Ee, diyerek sevgili yaylara geçiyorum. Sevgili yaylar, bu hafta işbirlikleriyle ya da çok yakın ilişkilerinizle ilgili e, yeni farkındalıklar kazanabileceğiniz bir haftadasınız. E, eğer ki aşk hayatınızda problemler yaşıyorsanız aşk hayatınızla ilgili de güzel e, etkiler alabilirsiniz. Güzel e, konuşmalarla aslında aşk hayatınızı yeniden e, iyileştirebilirsiniz gibi duruyor. Mars'ın sizin kariyer alanınıza geçmesiyle birlikte enerjinizi daha çok kendi hedeflerinize, toplum önündeki yerinize odaklıyor olacaksınız. İş ve sorumluluklar konusunda daha atılgan oluyor olacaksınız. Çok daha organize ve disiplinli davranıyor olacaksınız. Burada kariyer konusunda yeni fırsatlar çıkabilir. Ee, ama burada detaylara çok takılmamaya çalışın diyorum. Hafta ilerledikçe de e, özellikle finansal konularla ilgili, belki ortaklıklarla ilgili biraz dönüşüm temaları gelecektir. Hmm, belki bazı inançlarınız ve hayalleriniz netleşiyor olacak. Ee, ama burada maddi konularda özellikle paylaşılan kaynaklarla ilgili hassas dengeler de ön plana çıkabilir. Ee, özellikle çocuklar, yatırımlar ya da aşk hayatınıza ilişkin sorumlulukların artması size biraz daha fazla planlama gerektiren bir e, zorluğa işaret edecektir. Ama burada bu zorlukların üstesinden gelmek için biraz daha kalıcı bir dönüşüm için açıkçası daha stratejik adımlar atmanız gerekiyor. Ee, bu şekilde temkinli ve planlı giderseniz bu haftayı daha kolay atlatırsınız diyerek sevgili oğlaklara geçiyorum. Sevgili oğlaklar, İş ortamında e, gerçekten böyle bazı konuların artık çözüme ulaşması, sizin bilgi ve deneyimlerinizle hem kendinize hem çevreniz için olumlu etkiler yaratabileceğiniz bir haftadan geçiyor olacaksınız. E, yeni şeyler öğrenme, uzun yolculuklar ya da inançlarınızla ilgili çok daha olumlu, güzel enerjiler e, alıyor olacaksınız önümüzdeki dönemde. Belki yeni şeyler öğrenmek, e, bunun için belki yeni bir yere gitmek e, gibi e, gündemleriniz söz konusu olabilir. E, yakın ilişkilerinizde ya da ortaklıklarınızda, işbirliklerinizde gerçekler ile idealler arasında eğer farklılıklar varsa burada birazcık daha açık iletişimden faydalanmaya çalışın ki gerçekler ortaya çıksın ve netleşmeler yaşayın bu hafta. Ee, geçmişten gelen söylenmesi gereken artık konular da hmm, tekrar gündeme taşındığı noktada biraz duygusal hassasiyetinizi artıracak gibi görünüyor. Ee, bu hafta biraz duygusal bağları hem aileyle olsun hem özel hayatınızda olsun yeniden gözden geçirebileceğiniz, belki bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, belki ev değiştirme, taşınma gibi gündemlerinizi e, tetikleyecek bir hafta olabilir. Ee, biraz ilişkilerinizde sorumluluklar ve sınırlar aslında ön plana çıkacak gibi görünüyor bu hafta. Siz planlarınızı yeniden gözden geçirip aslında ilerlemek için motivasyonunuzu yüksek tutarsanız o zaman sizin için yine keyifli bir dönem olacaktır gibi görünüyor. Ve sevgili kovalar, e, bu hafta yakın ilişkilerinizde, iletişimde biraz e, farkındalığınız artacak gibi görünüyor. Belki kendinizi ifade etme biçiminizi değiştirebilirsiniz. İşte kardeşler, yakın çevre, belki kısa seyahatler gibi durumlar sizi bu anlamda daha e, olumlu etkiliyor olabilir.
Emm, tabii ki günlük hayatınızda ortaya çıkan bu küçük detayları gözlemlemek, işte kendi hatalarınızı düzeltmek için size uygun bir zemin sağlıyor olacaktır. Ama aynı zamanda uzun vadede de sağlığınıza ilişkin yeni rutinler oluşturmak, işte diyet, spor gibi alışkanlıkları hayatınıza katmak aslında çok daha enerjinizi artıracak bir etki sağlayacak uzun vadede. E, maddi konularda, işte ortak kaynaklarda bazı netleşmeler, bazı sınanmalar yaşayabilirsiniz. Eee, belki evinizin içinde ya da ailenizde alacağınız bazı sorumluluklarınız artabilir. Eee, maddi ve duygusal paylaşımlarda da daha gerçekçi olmanız gereken bir alan açılacak. Bu fırsatı iyi kullanmanız gerekecektir. Eee, hayatınızı genişletmek için, yeni fırsat kapıları açılması için, eee, özellikle geçmişten gelen finansal ya da duygusal sorunları gözden geçirip buna göre yeni bir planlama yapmanız sizin için en güzeli olacaktır diyerek sevgili balıklara geçiyorum. Sevgili balıklar, bu hafta iç dünyanızda ya da bilinçaltınızda önemli bir iyileşme süreci başlayabilir. Kendinizi çok daha derinlemesine anlamak, geçmişteki yaralarınızı şifalandırmak için güçlü destekler var. Gökyüzünde bu duygusal yüklerden arınırken özel ilişkilerinizde ve paylaşımlarınızda çok daha sağlıklı iletişimler kurma fırsatı doğacak sizler için. Kişisel değerlerinizi ve finansal kaynaklarınızı gözden geçirmeniz gereken, e, ama bütün bunların sonucunda hem maddi olarak hem de duygusal olarak sizi gerçekten güçlendirecek bir dönemden geçiyor olacaksınız. Aşk hayatınızda da, hobilerinizde de kendinizi ifade etme ihtiyacınız, e, gerçek anlamda artıyor olacak ama burada gerçekten çok daha duygusal bağlar kurma şansınız yüksek. Belki romantik bir ilişkiniz varsa bu çok daha uzun vadede, e, ciddi bir seviyeye de taşınabilir. Nişan gibi, söz gibi adımlar atabilirsiniz bu hafta. Özellikle sahneye çıkmak istediğiniz konu her neyse, kendi yaratıcılığınızla alakalı burada da kendinize doğru yatırımlar yapmayı bu hafta unutmayın diyorum. Ve tabii ki yine haftanın tüm burçlarını konuştuktan sonra diyorum ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyerek hepinizi kocaman öpüyorum.